Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz.
İyi bayramlar.
30 Ağustos, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Coşkuyla kutlanıyor. Çok seviyorum mahallemi o yüzden. Her seferinde Nişantaşı çok coşkulu kutluyor. Biz de sabahtan kutladık. Ülkemiz için çok önemli bir gün, çok değerli bir gün. Her seferinde çok duygulanıyoruz.
Müsait oldukça mahalle turuna çıkıyorsunuz herhalde. Böyle alışveriş modu.
Evet, böyle iadelerim vardı. Biraz ufak tefek kozmetik falan alışverişlerim vardı. Böyle olunca ben sürekli sizi görüyorum tabii ama aslında ya insanlar buraya çekilmek için geliyorlar ya da biri çeker mi diye, benim için normal günlük çıkışım olduğu için gene de dikkat ediyoruz biraz.
Siz Nişantaşı mısınız zaten?
Evet, Nişantaşı'nın var.
Bu arada her geçen gün artan dövmeleri gözlemledim de.
Evet, burada da çok sevdiğim erkeklerin isimleri var.
Öyle.
Babam, erkek arkadaşım ve yeğenim.
Yüzünüz de çok güzelmiş Özge Hanım bu arada.
Kalbime yakın olsunlar diye.
Evet, nasıl bir yaz geçti efendim sizin için?
Yaz yoğun geçti bizim için. Biz vallahi çalışarak geçirdik yazı. Böyle beklemiyorduk. Genelde özellikle Ağustos ayı çok boş olurdu bizim için ama biz hiç ara vermeden çalıştık. Şimdi Eylül'de de aynı hızla devam edecek. Kısa kısa tatiller yaptık. Onlar iyi geliyor bize.
Nasıl geçti peki tatiller sizin için?
Güzel geçti çok şükür.
İnsanlar pahalılıktan çok şikayetçiydi.
Her şey yolunda. Evet, genel olarak hepimiz şikayetçiyiz tabii ki. İşte ayak uydurmaya çalışıyoruz diyelim.
Yeni sezon için neler var?
Yeni sezon güzel olacak bizim için. Valla işbirliklerimiz var. Televizyon programı devam ediyor. Bir program daha görüşüyoruz. Bakalım hayırlısı.
Zaman zaman da güzelliğiniz çok konuşuluyor. Böyle eski fotoğraflar falan böyle karşılaştırmalar yapılıyor.
Su içiyorum. <laughs> Su içti.
Evet, su olayı da çok konuşuldu.
<laughs> Ben o olayla çok eğlendim. Yani şöyle ki orada diyorum ki tabii ki yüzümde bir şeyler var. Ya burnumu estetik yaptırmışım. Hani bunun su içiyorum yüzümde hiçbir şey yok demiyorum orada ama genel olarak iyi yaşamanın, daha genç kalmak için spor yapmanın, su içmenin sağlıklı olduğunu söylüyorum. Yoksa su içtim ve burnum küçüldü demiyorum. <laughs> Yani dikkat edersiniz.
Benjamin Button yorumları yapanlar bile var gerçekten. Yıllar içerisinde sürekli gençleşen bir Özge Ulusoy var.
Yani teşekkür ederim. İyi, öyle diyorlarsa sağ olsunlar. Ben de bunun için uğraşıyorum. Bu kadar spor yapıyorum. Ben mesleğime saygı duyuyorum. Hala podyuma çıkıyorum. Ekran önündeyim. Beni sevenlere saygı duyduğum için kendime bakıyorum. Yoksa yani ne gerek var ki o zaman bu işi yapmaya?
İnsanlar böyle sizin yorumlarınızdan kendine prim çıkarıyor olabilir mi?
Bilmiyorum hiç vallahi ama yani hani ha, olabilir, bilmiyorum vallahi.
Gündeme gelmek için böyle.
Su içsinler <laughs> o zaman.
Bu arada dövmeleri sorarken yüzüğü de sordum ama o arada kaynadı. Yüzüğünüz de çok güzel.
Yüzükler güzel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel haber alacak mıyız sizden?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah, çok teşekkürler. Her şey yolunda.
Hayırlısı o zaman. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Amin.
Teşekkürler.
Çekin abi, bir tane fotoğraf çek.
Çektim be abi. Çektim.
Bir tane fotoğraf çeksene, kamera elimde.
Çektim oğlum, çektim.